Tezgahtalar. Bir süt mısır alacağız hep beraber. Ne yapıyorsunuz gençler?
Par bırakacağız.
Yeriz. Bakü sokak lezzetleri.
Ha ver birini de.
Oh.
Bunu çek, bunu ağzını çek. Ağzını.
Arkadaşlar bu Galip. Ne o? Neydi onun adı?
Nargile.
<laughs> Şahlar. Arkadaşlar tanışayım. Zaten Zabil'i tanıyorsunuz. Bunu daha göstermeyeceğim.
Yasak.
<laughs> Yeni ismi var, onu da söylemeyeceğim. Bu neymiş ha? Daha önce yediniz mi bundan? <laughs> Değişik bir şey. Ne bunun adı bilen var mı? Bizim orada. Ejderha nefesi. Ha, bizim orada da öyle mi? Varsa bilen arkadaşlar yorumlara yazsın, ben görmedim hiç.